Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yine hoş, güzel, gösterişli bir model öreceğiz. Bu modelimizi yeleklerde, süeterlerde uygulayabilirsiniz. Bu örgümü yine alize ipiyle ördüm. Renk numaram 21 örmek isteyen arkadaşlar için. Modelimiz 6 düz ilmek, 2 tane ters ilmek olarak örülüyor. 6 katları olarak ilerliyor. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Örgümüze başlamadan şişimi, ilmeklerimi attım. İki model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Bir tane düz ilmek örüyorum. 2 ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Şişime doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeklerimi örüp ön yüzünde sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Arka yüzünde düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Artırma yaptığımız ilmeği de ters olarak örüyoruz. 2 tane düz ilmek, 7 tane ters ilmek örüyoruz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada 2 tane ilmeğim var, düz ilmek. İkisinin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum.
Artırma yaptığım ilmeği örüyorum. Yine yanındaki iki ilmeği düz olarak örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Yine iki düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Artırma yaptığım ilmeğimi ördüm. Yanındaki iki düz ilmeği birlikte ördüm. 2 tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine arka yüzünde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. Burada 3 ilmeğimiz kaldı. 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Bu ortadaki artırma yaptığım ilmeği şişimden bırakıyorum ve ilmeğimi söküyorum. İlmeğimin alt kısımdan iki tanesinin alt kısmından tutup bu şekilde çeviriyorum ve şişime takıyorum. Burada bir ikinci ilmeğin altından bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar bu şişime takmış olduğum iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar buradan iki tane sıramızın altından bir ilmek çekiyorum ve bir düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Yine bir tane düz ilmek örüyorum. Ortada artırma yaptığım ilmeği bırakıyorum ve ilmeğimizi söküyorum. 4 tane sıra oldu burada. İki tanesini alt kısımdan bu şekilde tutup çeviriyorum. Şişime takıyorum. Buradan bir ve ikinci ilmeğin altından bir ilmek çekiyorum.
Burada çıkartmış olduğum 2 sıra ilmeğimin 1, 2 olarak örüyorum. Tekrar yanından bir ilmek daha çekiyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine 2 düz, modelimiz arkadaşlar 2, 4, 6 ilmek oldu. 6 düz ilmeğimiz oldu. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimi ördükten sonra 2 ters ilmeğimi ördüm. Burada 6 düz ilmeğimiz oluştu. 6 tane düz ilmeğimiz var. Bu sıramızda hiçbir uygulama yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi 6 tane düz, 2 tane ters olarak örüyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de yine 2 tane düz, 6 tane ters olarak örgümüzü örüyoruz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. Tekrar 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum.
İki tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. İki tane düz, iki ters, bir artırma yaptığımız ilmeğimiz, yine iki tane ters, iki tane düz. Arka yüzünde ilmeklerimizi aynı, düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmek ördüm. Kalan iki düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ortadaki artırma yaptığım ilmeğimi örüyorum. Yanındaki iki düz ilmeği de birlikte örüyorum. Yine 3 düz ilmeğimiz kaldı. İki tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Artırma yaptığım ilmeği örüyorum. Yine yanındaki iki düz ilmeği birlikte örüyorum. İki tane ters örüyorum. Yine arka yüzündeyiz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ördüm. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğim var. Yine bir tanesini düz olarak örüyorum. Ortadaki artırma yaptığım ilmeği bırakıyorum ve ilmeğimizi söküyorum. Alttan iki tanesini alıyorum arkadaşlar. Çeviriyorum. İki ilmek olarak şişime takıyorum. Buradan iki tane ipimizin altından bir ilmek çıkartıyorum.
Buraya takmış olduğum ilmekleri de 2 tane olarak örüyorum. Tekrar yanından bir ilmek daha çekiyorum. Tekrar düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir düz ilmeğimi ördüm. Ortada artırma yaptığım ilmeği bıraktım. Söktüm. 4 tane ipimiz oldu. 2 tanesini alıyorum. Çeviriyorum. Şişime takıyorum. Buradan 2 tane bir ilmek çekiyorum yanından. 2 tane ipimizin altından bir ilmek çekiyorum. Şişime taktım. İlmeklerimi 2 tane olarak örüyorum ve tekrar yanından bir ilmek daha çekiyorum ve yanındaki düz ilmeği örüyorum. 3 ilmeğe 6 ilmek yaptık arkadaşlar. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.